Tanrılara adanmış bir diğer yapı ise Mayaların kutsal ölüm kuyusudur. Kuraklığa rağmen Mayalar bu devasa çukurdan hiç içme veya sulama suyu almamışlardır. İspanyol tarihçilere göre Mayalar, kuraklık dönemlerinde bu kuyuda güzel kızları ve değerli mücevherleri kurban ederdi. Bu adaklar yağmur getirmesi için tanrılara yapılan yalvarışlardı. Maya tarımı büyük ölçüde yağışlara bağlıydı. Bu yüzden uzun süren bir kuraklık onlar için tam anlamıyla bir felaket anlamına geliyordu. Maya halkının dini yaşamını ve tanrı Quetzalcoatl'a adanan kurban törenlerini betimleyen çok sayıda kabartma bulunmaktadır. Antik efsanelere göre tanrı Quetzalcoatl bu halkın topraklarına deniz ötesinden, uzak bir diyardan ya da başka bir versiyona göre cennetten inmiştir. Antik Mayalara ait bazı kabartmalarda modern astronotların uzay giysisi ve kasklarını andıran kıyafetler giymiş figürler de yer almaktadır. Arkeologlar bu sıra dışı yaratıklara arı tanrıları adını vermiştir. Çünkü başlıklarında araştırmacıların böcek antenlerine benzettiği garip antenler bulunmaktadır.